Hepinize tekrar merhaba. Bugün Çorum'dayız. Sudak ve turna avı deneyeceğiz. İnşallah güzel bir gün olur. Bakalım neler kandırabileceğiz. Hadi rastgele. Başlıyoruz. Hadi bismillah. Takılıyor mu? Aldım aldım. Sudak mı? Turna mı? Evet. Turna aldık. Fena değil. Dur dur. Gripper var. Dur. Evet. Ama hiç şey yapmadı. Ota takılır gibi geldi. Güzel balık. Hadi bakalım. Zaten salacağız. Evet. Şimdi güzel bir kahvaltı yapacağız. Çayımız burada demleniyor. Aa, çok güzel bir yer. Sabahtan bir tane turna kandırabildik. Devamında balık alamadık maalesef. Takip aldık iki kez. Bayağı e, yetmiş santim vardı değil mi Murat Bey?
Evet.
Gayet güzel bir turna. Yakalasal'ın silikonunu takip etti ama e, son aşamada maalesef almadı. Güzel balık.
Gördük ama heyecan verdi.
Gördük, evet, bayağı heyecan oldu. Aynı şekilde sabahtan ben çok güzel bir tane kenarda turna gördüm. Rahat seksen santim vardı garanti. Çok büyükçe bir balıktı.
Yemeğimizi yedikten sonra başka yerlere de geçeceğiz.
Evet, bugün biraz keyif yapacağız daha çok. Çelik kalitesiyle mi alakalı dokusu olmuyor?
dokuz boyu.
Ha, boy doku. Şöyle yapıyoruz. Evet, bakalım.
Aha, süper oldu bu. Neresi? Açıktır. Her gün açık orası. Aldım. Aldım.
Büyük mü?
Güzel.
Aman. Dikkat. Ben alırım. Sen rahat ol. Sen rahat ol, çek balığını.
Şurada ota mı giriyor?
Tamam.
Oo.
Yavaş yavaş. Sakin. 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 Suda kal.
Sudak.
Suda kal.
Uhu, sudak. Çok güzel bir sudak aldım. İlk sudağım olacak bu. Hadi be oğlum, kaçma. İşte bu be. Nihayet. Nihayet sudağı aldım. Dur abi.
Çamura bak.
Şunu bir alalım. Çok büyük değil ama gayet idare eder.
Harikasın. Harikasın.
İşte bu.
Gel bir resmini çekeyim ben seni.
Evet abi benim.
Şöyle bana bir güzel poz ver.
Şöyle bol bol. Tamam. Şunu bir tutayım şöyle de. Evet. <laughs> Gitti. Çok iyi.
Aldım, aldım, aldım.
Çok güzel, Murat Bey de aldı. Oo, harika. Çok küçük bir sudak. Çok güzel.
Biraz küçük abisi bu.
Büyüyecek.
İnşallah. Zarar vermeden çıkartabilirsek.
Şey falan sürü geldi abi bak. Peş peşe alıyoruz. Hemen at. Çok güzel bir sudak daha.
Gidiyor.
Hadi bak. Hoppa. Hadi güle güle. Evet. Bakar mısın sudağa? Yani kendisi kadar sahteye atlamış. Çok güzel bir balık. İnşallah çok zarar görmez. Bakın sudağa bakın. Çok tatlı ya. Çok güzel. İnanılmaz güzel. Harika. Hadi bakalım. Haydi bakalım.
Aman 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 aman. Düştü. Yemek de gitti.
Abi yok böyle bir şey ya.
Abi nasıl düştün ya?
Abi ne bileyim nasıl düştüm. Durmuyor ki sandalyenin şeyi, bacakları çok ince. Tartmıyor beni. Biz buradan gidelim.
Götüreceğim seni buradan. Sen merak etme.
Allah!
<laughs>
Gitti beşinci yumurta. Geleyim mi yardıma?
Gel gel.
Altıncı yumurta da gitti.
Buraları kes. O yumurta şeyi, soğanın birini koymayacağız.
Getireyim.